Kapı açık.
Ne yapıyorsun abla?
İyidir, Allah razı olsun. Sen nasılsın, iyi misin oğlum?
Vallahi iyidir abla, çok şükür. Bir kargoyuz vardı abla ya.
He.
Kodu söyleyeyim misin?
He, dur kodu sana söyleyeyim.
Tamam, girdim abla koda.
Tamam.
Ha, ya abla bir şey soracağım ya. Geçenlerde bu komşuyuz en son boşanma aşamasındaydı, bir şeyler yapıyorlardı. Ne oldu?
Oho, neler olmadı neler.
Niye, ne oldu?
Polisler, karakol, hiçbir şey kalmadı.
Allah Allah. Yapma ya.
Görmen lazımdı. Bu kadının buradan saçını tuttu, sürükledi aşağıya kadar.
Allah Allah.
Birbirini abele ettiler.
En son ben geçtiğimde öbür kavgayı getirmiştim. Şey yapmıştım abla ya. Adına da baktım kavga ediyorlar, şey yaptı, dedim Allah ıslah etsin ya insanları.
O günden beri sen şimdi meraktan yatamadın.
Ha ya, vallahi yatamadım.
Öyle ayakta olmuyor ha.
Sen kimsin?
İyi, Hacı sen gelmişsin.
Hacı sen gelmişsen nedir lan? Ne diyorsunuz lan siz burada? Bir çay içeydiniz, bir çay yapaydınız, bir kahve yapaydınız.
He, gel çay iç ya.
Yani nedir böyle?
Olur ya.
Şşş, ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun sen? Kargocu ne yapıyorsun oğlum? Sen ne işi var böyle dedikodu yapıyorsun oğlum o şeyde? He? İşini yapsana sen.
İyi, sen
Bu adam demek ki kargo getire getire maşallah evin bir halka şeysi olmuş ha.
İçli dışlı olmuşuz.
Allah Allah.
Evin halkıdır, evin bir ferdisidir o da.
Başlarım senin içli dışına ha. Yürü git lan evimden.
Bahşiş.
Bahşiş? Ha, ben size bahşiş vereceğim.
Gene sana devam ederim şey dedikoduları. Aa, adamı vurdu.
Bak ne oldu?
Tamam.
Şey yap.
Tamam, sen git, git şimdi. Bak çocuk adamı dövdü gitti.
Komşuya bak hele. Komşuya bak.
Ya sen ne istiyorsun?
La konuşma orada sen ha.
La.
Konuşma orada. Adam gelmiş burada dedikodu. Ey abi, ey abi. Adam.
Ya o gene geldi, bitişik kavga ediyor diye onu konuşuyor.
Ya konuşma sen de.